Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu maskeler ve maske aparatları. Çeşit çeşit maskeleri topladık. Her çeşitten var. N doksan beşimiz, siperlik, bezler, yıkanabilirler, lastikliler, lastiksizler hepsi burada. Kısa, hemen hızlıca anlatıp geçeceğim. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz maske devletin vermiş olduğu maske. Yani koruyuculuğu iyi sayılabilir. Bir maske iyi koruyorsa çakmağı yaktığınızda ön taraftan üflediğinizde sönmemesi lazım. Çakmağın ya da kibritin. Üflediğinizde bunda sönmüyor. Şu şekilde esneyebilen lastikleri var. Fakat bu kulakları sıkıyor, kastırıyor. Kağıt gibi bir yapısı var. Yani o kadar da kaliteli değil aslında. Fakat koruyuculuk olarak iyi diyebiliriz. Teli yok bunun, telsiz bir maske. Şu görmüş olduğunuz maske ise mesela bu da satılan, piyasada bulunan bir maske. Çöp. Yani şuraya yalandan tel atmışlar. Tel bile belli. Bakın teli bile belli. İçi gözüküyor. Şeffaf, transparan maske. Neyden koruyacak bilmiyorum. Hem dışarıdakini içeri hem içeridekini de dışarı yolluyor. Yani bunu üreten insan azıcık düşünür ya arkadaş iş yapıyorum ben. Hani derler ya aynesi iştir, kişinin lafa bakılmaz, görünür rütbeyi aklı eserinde. Hani bunu yapan ya akılsız ya milleti akılsız zannediyor. Çok kötü bir maske. Şeffaf yani. İçi dışı gözüküyor. Bu maske çöp. Yani maske alırken bakın, dikkat edin, kontrol edin, kutunun içine bakın. Sonra gereksiz kişilere paranızı kaptırmayın. Tel de işte tel yani. Bir tek burada para eden şey tel. Başka bir şey değil. Yine bu ufak bir maske ayrıca. Yani sıkar, kasar sizi. Bu görmüş olduğunuz maske ise bez. Yıkanabilir bir maske. Ufak bir maske. Çocuk için üretilmiş. Bunun yetişkinler için olanlar da var. Yıkayabiliyorsunuz. Yıkamayı tavsiye ediyor muyum? Maske yıkamayı tavsiye etmiyorum işin gerçeği. Lastik yapmışlar. Don lastiğinden. Bildiğiniz don lastiği. Bu lastik sayesinde kulağınıza takıyorsunuz. Uzun ömürlü olsun diye yapılmış. Bezin kalitesi nasıl? İyi. Güzel bir bez kullanılmış. Korur mu? Üflediğimde hava karşı tarafa geçmiyor. Koruyuculuğu da iyi diyebiliriz. Buraya da yine bir tel koymuşlar. Bez maskeyi de tavsiye etmiyorum. Ama kullanırsınız, siz bilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz maske ise mavi renkte bağlamalı. Yani burada ipleri var, bağlıyorsunuz. Yine telli bir maske. Cerrahi maskelere benzetilmiş ya da cerrahi maske olarak üretilmiş olabilir. Hastanelerde, sağlık ocaklarında bu tarz maskeleri de eskiden Covid öncesinde de gördüm ben. Ufak tefek pansuman muayene işlerinde kullanılan bir maske ama cerrahi ortamda kullanılan bir maske değil. Fakat cerrahi maskeler genelde bu şekilde oluyor. İpli, bağlı oluyor. Mavi veya beyaz oluyor. Bu da mesela koruyuculuk olarak hani rengini falan her şeyini tutturmuşlar. İyi değil. Çünkü bakın bunun da içi gözüküyor. Tek katman var.
Üfleyelim yine. Üflediğim hava karşıya direkt geçiyor. Zaten maske elinize aldığınızda arka tarafı gözüküyorsa maske iyi değildir. Ayrıca bu bağlamalı maskeleri de kullanmak gerçekten eziyet. Yani şunu bağlıyorsunuz, ipler sağdan soldan sarkıyor. Çok sıkıyorsunuz. Birisinin bağlaması gerekiyor. Gevşek bağlıyorsunuz. Yani çıkarması, takması zor. Bunu da böyle koyalım. Bu görmüş olduğunuz maske de güzel bir maske diyebiliriz. Telsiz yine. Bu da devletin, e, belediyenin verdiği maskelerden birisi. Çift katmanlı bir maske. Yani iki tane katmanı var. Belki de üçtür. Şöyle ayırdığınızda çift katman koymuşlar. Ayıramıyoruz. Ayırabiliyoruz mu? Bakalım. Evet, ayırdık. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane katmanı var. Bundan da kesinlikle kibrit falan filan yaktığınızda nefesinizde üflediğinizde söndüremiyorsunuz. İlk zamanlar gelen maskeler kötüydü. Sonradan gelenler biraz daha iyi çıktı. Telsiz, telli mi telsiz mi? Mesela bu var. Ben telli maske kullandığımda şunu fark ediyorum. E, burnumun mesela şeklini alsın diye teli büküyorum falan. Oturuyor. E, dolayısıyla yukarıdan herhangi bir şeyin girmesi veya çıkması zor hale geliyor. Telsiz taktığınızda ise burası şu şekilde kalıyor ya da kalmıyor. Ne oluyor? Biraz daha e, sıkıntı oluyor. Bu da yine lastikli. Geçelim. Bu da kalitesiz maskelerimizden birisi. Bu da piyasada satılan devletin verdiği maskelerden birisi. Yani çeşit çeşit maske geliyor. Bu da onlardan. Yine telli bir maske. Yine şeffaf. Yani içi gözüküyor. Şöyle yakınlaştıralım bakalım. Koruyuculuğu nasıl? Eh işte koruyordur belki. Biz bu zamana kadar bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Maskeler sizi virüslerden yüzde yüz korumuyor. Yani cerrahi maskenin bile koruma oranı o kadar çok yüksek değil. Ancak koruyor mu? Koruyor. Kesinlikle faydalı. Şimdi mesela N doksan beş maske, bunda bile belli bir yüzde var. Yırtınsanız eğer o virüs bulaşacaksa size bulaşıyor. Bir yere kadar hepsi. Fakat takmak sizi daha güvenli hale getiriyor. Yani sosyal mesafe, maske kullanımı, bu tarz şeyleri yaptığınızda virüse yakalanma riskiniz oldukça düşüyor. Şimdi maskeleri takarken ne oldu? Kulağımızın arkası yara oldu, boynumuz kaşındı, alerji yaptı falan filan, bir sürü sıkıntı var. Bununla ilgili de aparatlar satılıyor. Hemen bunun da piyasası oluştu. Mesela şöyle kanca şeklinde bir aparatımız var. Lastikli yine enseye oturuyor burası. Bu kancayı da maske takıyorsunuz. Bunun kötü yanı ne arkadaşlar? Bunu böyle taktınız. Şu kancanın uçlarını sivri yapmışlar. Boynunuzu çizebiliyor. Tersten taksanız, yani şu şekilde Şu şekilde takabilirsiniz. Bu sefer biraz daha konforlu olabilir. Ancak çok dar maskelerde bunu ayarlayamıyorsunuz. Dolayısıyla boynunuza zarar verebilir. Yani sıkar. Mesela çok dar bir maske aldınız. Şu şekilde taktınız. Bu boynunuzu sıkıştıracak. O yüzden böyle kanca tarzı şeyleri tavsiye etmiyorum. Veya işte böyle esnemeli şeyleri. Ayarlı olması daha mantıklı. Mesela benim kullandığım şu var. bir T L'ye aldım. bir lira. üç tane kademesi var burada ve burada ve oldukça basit bir plastikten. Yani esneyebiliyor, bükülebiliyor ve uzun ömürlü. dört aydır, üç aydır kullanıyorum, hiçbir sıkıntısı yok. bir lira ucuz olması da çok iyi. Bunu mesela taktığınızda maskeyi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle taktınız. Buradan da taktınız. Bu size geniş geldi. Hemen bir kademe yukarı, bir kademe daha alıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Şimdi bunun da değişik çeşitleri var. İlk üretilenleri bilirsiniz. Hala da satılıyor, hala da üretiliyor. Şöyle geniş geniş olanlar. Yani ensenizde kocaman bir şey duruyor. Bir de kazık gibi yapmışlar. Şöyle ensenize taktığınızda buralar böyle dışarıda saçma sapan bir görüntü oluyor. Yani hoş gözükmüyor. Ensede de geniş olduğu için yer kaplıyor. Fakat böyle değil. Belli belirsiz. Yani bunu taktığınızda bu yapışıyor zaten şu şekilde. Hiç de sizi rahatsız etmiyor. Bunu tavsiye ederim. Kırtasiyelerde, başka yerlerde bulabilirsiniz. bir lira gibi bir fiyatı var. Şimdi gelelim N doksan beşe. N doksan beşimiz bu. Bunun özelliği ne arkadaşlar? Şu dış bezi, yani şuradaki bezi gerçekten koruma sağlıyor. Güzel yani. Üfleseniz de çekseniz de içeri dışarı çok fazla şey almıyor. Ayrıca şu kısım, şu kısım filtre arkadaşlar. Bu filtre sayesinde toz, sis, virüs ne varsa artık çoğu şeyi engelliyor. Çoğu şey diyorum çünkü çok ufak virüsler var. Yani virüsler aşırı ufak. Bazı şeyler geçebilir buradan yine. Yani yüzde yüz koruyucu hiçbir zaman olamaz. Ancak bu işini çok iyi yapıyor. Pahalı olduğu için çok kullanamıyoruz bunu. Herkesin kafasında N doksan beş ile gezdiğini dışarıda göremezsiniz. Bunu böyle özel acil durumlar için olabilir. Belki otobüste ya da bir yerde kalabalık bir ortama gireceksiniz. Çıkarır takarsınız. Şu kenarlarını falan plastik yapmışlar. Yüze oturuyor, kaplıyor yüzünüzü. Ee, yine kauçuk kullanmışlar. Şimdi bunlar da on lira gibi bir fiyattan tanesi başlıyor. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz altmışa kadar da çıkıyor. Yani şimdi bunu mesela on liralık aldınız diyelim. En ucuzuna kaçtınız. Hadi iki gün kullandınız, biraz sıktınız. Ayda on beş tane maske eder.
O da size en ucuzunu aldığınızı düşündüğümüzde yüz elli lira gibi bir masrafa yol açar. Ama tabii on liralık da almazsınız herhalde. Alırsanız her zaman elli liralık alın. elli liralıklar daha iyi diyormuşum. Şaka yapıyorum tabii. N doksan beşimiz de bu şekilde. Geldik siperliğimize arkadaşlar. Bu ilk zamanlar biliyorsunuz hemen herkes siperlik, siperlik, e, sağlık çalışanları, işte normal insanlar, otobüs yolcuları falan takmaya başladı. Şimdi ateş yavaş yavaş söndü. Bu da işte BİM'den mi A yüz bir'den mi bir yerden alındı. E, biz kaç defa kullandık? Bir defa kullandım otobüs yolculuğunda. Konforlu mu? Yani rahatsız etmiyor. Maskeden daha konforlu. Alt taraftan da bir şeyler olabilir yani. Virüs sonuçta havada damlacık yoluyla gezinen bir şey. Bu sokakta kullanılmıyor. Yani maskeyi bile çene altına taktığımız için hani kolumuza, bileğimize maske takıyoruz biliyorsunuz. Ağzımıza, burnumuza takmıyoruz. Bunu da ta-, sokakta takıp gezeceğimizi düşünmüyorum. Çok da gezen insan görmedim ama sağlıkla ilgili bir işte çalışıyorsunuzdur ya da, e, insanlarla aşırı muhatap oluyorsunuzdur. Gişe görevlisi bilmem ne falan. Bu faydalı, bu kullanılır. Yani uzun ömürlü zaten. Yani iki üç ay gider bu. iki ay gider. iki ay gideri var. O konuda size sıkıntı çıkarmaz. Şimdi maskelerin kullanım ömürleri nedir arkadaşlar? Normal maskeyi günlük değiştirmeniz gerekiyor. Günlük. Yani bu bez maskeyi kullansanız da bunu günlük yıkayacaksınız. Çünkü siz taktınız sabahtan akşama kadar gezindiniz, bütün mikrop, pislik, toz buraya yapışıyor. Dolayısıyla siz maskeyi çöpe atarken bile kenarından tutmanız lazım ya da bir eldivenle tutmanız lazım. Çünkü elinizi değip tekrar o mikrobu buradan kendinize alabilirsiniz. Bu maske normalde tıbbi atık kapsamında değerlendiriliyor artık. Yani bunlar için hazırlanmış çöp kutuları falan var veya özel poşetler var. O poşetleri koyup tıbbi atık olarak atılması gerekiyor. Özellikle covid on dokuzunuz pozitifse kesinlikle tıbbi atıktır o artık. Yani normal çöpün içine atılmaz. Bu neyi gösteriyor? Kullanım ömürlerinin bir gün olduğunu gösteriyor. İki gün değil. Kullan, at, yenisine geç. Şimdi fiyatlar zaten düştü. Mantıklı, makul seviyelere indi. O yüzden maskelerimizi günlük değiştirelim. Yani benim tavsiyem bez maske de kullanmayın. Maskelerle ilgili videoyu biraz geç çektik gibi düşünebilirsiniz ama geç değil. Hala sıcak bir konu. Farklı şeyler anlattığımı düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak takibi alır, destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.